Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Choice of Life Middle Ages oynayacağız. Ee, yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şemsiye koyduk. Çünkü şemsiye olmazsa pencereden şey yansıyor ve evde de şey yok. Işığı kesen perde yok, yani benim odamda yok. İşte o, arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Efsane bir oyun. Seçimler yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra geleceğinizi belirliyorsunuz. Oynayacağız. İkinci video istiyorsanız videoya like yağmuru, izlenme yağmuru, abone yağmuru.
Evet arkadaşlar.
Aynen öyle. Hadi başlayalım.
Yine.
Evet. Bir zamanlar çok uzak bir krallıkta yaşlı bir köylü kadın tarlada çalışıyormuş.
Ha.
Aha, tamam. Allah Allah. Bir şişe bulana kadar toprağı... Tamam. Sonra şişe şişe güzelliğiyle onu bilemiş köylü kadın ona bayran... Ne diyor lan bu?
Ben sizin ağzınıza
Bayramlıklar bakın.
Sen oku.
sıçayım. Bir cümleyi okuyamadınız.
Ellerinde çevir. Tamam işte. Şişeyi kırmış arkadaşlar kadın.
Lan.
Ondan, ondan sonra orta çağda köylü bir ailede doğdun. on bir kardeşin. Oha, on bir kardeş ne ya?
Yuh.
Geçmiş olsun.
Vallahi. Neyse, dikkat çekmek için ne yapacaksınız? Galiba arkadaşlar Kürt ailesine doğduk. Yandık arkadaşlar.
Peşinde adam.
Ses çıkarmadan yat, beşinde al. Sence hangisi?
Ne, ne bileyim.
Şimdi bence
Ağlayan bebeğe emzik vermezler.
ağlayan bebek. Annen seni kollarına alıp emziriyor. Tabi yani arkadaşlar gördünüz.
Ağlayan bebeğe meme vermezler.
Hayır. Susan bebeğe mi? Neyse. Bu yıldaki hasat kötüydü. Çocuklara kalan yemek çok az.
La. Neyse.
Sana düşen öğle öğünle yetin. Kardeşlerine baba daha fazlası için kavga et. Ya bu nasıl bir he ya? Ya bu bu nasıl bir he ya? Baba yazıyor, daba yazıyor.
Kendin okuyamıyorsun.
Daha iyiymiş ama işte.
Sonra laf yapıyorsun.
Şimdi hangisi? Esila hangisi?
Daha fazla yiyelim.
Neden daha fazla yiyeceğiz Esila? Kardeşlerimizi de düşünmemiz lazım yani.
Bana ne?
Tamam hadi bakalım seçtik. Al al, abimiz dövdü ya. Senin yüzünden abimiz dövdü ya. Gece bak canımız gitti. Bu canlar bitince acaba ne olacak?
Öleceğiz.
Herhalde bilmiyorum. Gece vakti dışarıdan gelen haşırtlarla uyanıyorsun. Birden karşı karış buruş bir el uzanıp yatağa dokunmaya başlıyor. Yatağa dokunmaya başlıyor. Ne yapacağız? Titreyerek dua et.
Test. Dua ederim yani.
Ya sen salak mısın? Dinimizde ne diyor? İlk baş yapacaksın. Sonra Allah'tan isteyeceksin diyor.
Hayır, Allah isterim ben.
O zaman geberirsin bence.
Tamam, saklanalım o zaman.
Saklanalım adamdan.
Bir el kardeşini yakalayıp pencereden ardından iz bırakmadan kaç. Kardeşimiz aldı on bir tane çocuktan bir tanesi gitti, ne olacak yani?
Güzel oldu.
Aynen. Biraz büyüdün ve ailen seni tarlada diğer çocuklarla çalışmaya gönderdi. Ne yapacaksın? Çalışalım mı? Tembellik mi edelim?
<laughs> Çalışalım.
Bence yan gelip yatalım Esra. Zaten on tane çocuk var yani.
On tane kaldı.
Aha, bir tanesi de dayıyı kaçırdı. <laughs> Hangisi yapalım?
Şerefsiz.
Bence tembellik yapalım.
Temelli get o zaman.
Ben dayının ağzına sıçayım.
Aynen. Cümhane
Cühane.
halkı işlere dağılınca sıvışıp köy meydanındaki panayıra gidiyor. Panayıra gittik.
Oo. Direğe tırman.
Direğe tırman, kalabalıkla bekle. Biz aynen, bence de biz zaten şey yani.
Direğe tırman. Kafası.
Hayır. Biz diğer insanlardan ayrı olduğumuz için diğer koyunlarla beraber değil, biz sürünün çobanı olacağız.
Tamam, en atasözcü sensin tamam.
Direğe tırman. Al ya. Ne oldu?
Tepesinden kayıp düşüyorsun ve boynuna kır boynun kırılıyor. Ölüyorsun.
Aptal çocuk nasıl kafa üstü düştü.
Ya böyle bir şey yok ya. Gerizekalı çocuk başüstü düşmüş ya.
Ya ben orada kalırım yani.
Bu ne? Ses.
Biz tatlı tepesine çıkıyoruz eminim.
Kanlı canlı biri kaç yıldır ilk kez. Neredeyim ben? O yani neredeyim? Ne diyor? Araf Araftayı cennet ve cehennem arasındaki bir yerler. Tamam.
Cennete git.
Ses. Bana yardım edersen seni hayata döndürebilirim. Beni hayata döndür bakayım. Tamam tamam.
Cama.
C yazmışlar. Bunlar zaten bunu Türkçe çeviren de yani.
Tamam tamam. Ama sonra sen de bana yardım edeceksin.
He, bak ederiz. Vücudunun kralın hazinesinde hayata geri döndüğünde onu bulmama yardım et. Ha, kralın hazinesinde adam varmış. Ha, doğduk. Bir kere de sessiz ne yapacağız?
Ses çıkar.
Yani bunu demiş dedik, emekle mi dedik, ses çıkarma.
Yo biz e, ağla dedik.
Doğru, emekleyelim mi, ses çıkarmadan yatalım mı?
Sen...
Ya ne yapıyorsun Esila ya?
Emekle.
Ah, emekle. Sobanın arkasına gidip elinde artık yan yatmış sekiz şekilde bir yanık. Al işte, yanık lekesi var. Ya emekle dedin, yanık lekesi çıktı ya.
Bir daha emekle diyor. O zaman içine gireriz ateşin.
Evi dur. Evde emekleyip her şeyi ısı, ısırmak istiyorsun ama insanlar sana aldırmıyor ve adımlarına dikkat etmiyor.
O zaman bir köşede otururum yani.
Bence dikine gidelim.
Öleceğiz.
Bence dikine gidelim. Aldırış etmiyormuşlar zaten.
Sen dikine git.
Bak gördün mü ya? Ne kadar iyi seçimler yapıyorum. Bok gibi seçimler yapıyorsun ya. Bak.
Heh. Geleceğin hakkında düşünüyorsun. Bir şeyler öğrenme vakti.
Ne yapayım?
Yürü.
Yürüyelim mi?
Ya da konuşmayı öğrenelim annem. Neyse.
Ney?
Annemize küfür ettik.
Ney? Neyse, yürümeyi öğreniyoruz. Annemize küfür etmeyelim. Bak artık öldürecek daha çok şey var diyor.
Artık.
Evin etrafında dolanırken başıboş bir köpekle karşılaşıyorsun.
Hareket,
Yani ne yapalım, köpeğe daha çok üste mi gidelim, hareket etmeyelim mi?
hareket etmeyelim.
Ha. Durup göz göze geliyorsunuz. Bir ay sonra köpek var. Bir ay mı?
<laughs>
Bizim çocuk gerizekalı mı? Bu köpek nasıl ya?
Yemek bir ay yemek yemeden kaldı bizim çocuk.
Ay ama ölür.
<laughs> Yalan bu oyun.
Gerizekalı çocuk ya. Baban seni yakalıyor ve tarlaya çalışmaya gönderiyor. Fakat toprağı sürmeyecek kadar tembelsin.
Sobanı sür. Atın kuyruğunu çek. Hayır.
Yani bak, atın kuyruğunu çekersek kesin yani bize tekme atacak, gebereceğiz bence.
<laughs> Atın kuyruğunu çek. <laughs> Sobanı sür. Sabanı mı ne?
Bütün gün saban sürdün. Hayatım boyunca böyle çalışma fikri hiç bu hoşuna gitmiyor.
Boşuna gitmiyor.
Hoşuna. Ya yazmayı bilmiyorlar. Bu da T yani. Tarlada çalışırken çalışanların arasında saklanan bir delikanlıyla karşılaşıyorsunuz.
Kim olduğunu bulurum.
Belki kaçırdı adam ya, o çocuk olabilir mi? Ama o, o geçti yani. Kim olduğunu bul.
Kim olduğunu bulalım.
Yetişkinler. Aynen bence de. Oha! Altın eşya işaretli para. Baldırı çıplak bir genç sana işaretli bir para veriyor ve parayı kimseye vermemeni söylüyor.
Çıplak ne alakalı? <laughs>
<laughs> Çıplak kızanın yanına gitmişiz. Sapık kızan. Uyuşuk ineklerin kontun tarlalarına gir. Ee? Bırak gitsinler. Babamız zaten şerefsizin önde gideni.
Tamam tamam bırak gitsin.
Oyundaki babamız bu arada yani.
Evet bizim babamız kral.
Çok kral adam yani.
Ya git. Git git. Bırak gitsin.
Nereye? Bırak ismi.
Baban sonra seni pataklasın öyle. <laughs>
Kont aile yüklü bir para cezası kesiyor babanın beş kuruş. Al işte babamız fakir kaldı. <laughs> Kont baba.
O elimi vurdu.
Bu şemsiye de. Neyse. Kont babanı askere çağırdı. Geri dönmesi yıllar sürecek. O olmadan ev bakımsızlıktan harap oluyor. Kirayı ödemenin bir yolu yok. Köyde dolaşalım mı? Gözünün aldığı yere kadar gitme. Bu ne demek?
Oo, aa.
Yani bu ne demek?
Bilmiyorum bas. <laughs>
Bilmediğimiz şeylere basmayalım.
Köyde dolaşalım, adamlardan para kaçıralım.
Ya tamam öyle olsun. Hırsızlığa başlayacağız, yapma dur be.
Göbeğinde pis.
Hiçbir şey yapmıyorsun ve hiçbir şey olmuyor Muti. Hiçbir şey yapmamışız. Salak mıyız biz? Ormanda dolaşırken avlanan bir köylü fark ediyorsun. Mızraklıları bilgilendir. Birlikte avlanalım.
Birlikte avlanalım.
Avcılığı öğreniriz. Hiçbir şey yakalayamadım.
Bağlı.
Buna rağmen biri seni muhafızları ihbar ediyor. Yakalanıp on kırbaç. Al işte ya. Al işte ya. Ya bizim çocuk aptal mı bana böyle geliyor?
Bir canım.
Yani o kadar avlanıyorsun. Eski bir hana ulaşıyorsun. İçerisi kirli, hancı karanlıkta sorgulayan gözler sana bakıyor. Yeni yahni sipariş etmeyelim, iş soralım adama. Hancı seni çağırıyor. Bir görüşme yapıyorsunuz. Hancı mutfağın oradaki devasa kirli kazanı işaret ediyor. Kazanın temizlenmesi gerekiyor.
Su dök dua et.
Kazanı özenle fırçala. Bak şimdi. Bence su dökelim. Sonra Allah'a diyelim ki ya Rabbim sen bunların çöz hızlıca çözülmesini nasip eyle diyelim. İçindekiler çözülünce de ovalayalım. Sert sert ovalarsak bir şey olabilir. Hangisi?
<laughs> Su dök dua et.
Hadi. Kazanı suyla dolduruyorsun. Da neden?
Allah'ıma dua edeceğim.
Kazan hala kirli görünüyor. Başka bir şey. Bak. Kazanı şimdi suya doldurduk ya. Elimizi çizmez. Kirler akıp gidiyor. Hancı kazanın temizliğini görüp etkileniyor ve seni işe alıyor. Gördün mü ya? Böyle bir zeka gördünüz mü arkadaşlar ya? İşte böyle.
Allah yardım etti.
Allah da yardım etti. Ben de yaptım.
Yok ben yaptım. Ben yaptım.
Han son derece kalabalık.
Oo.
Birden yabancı biri seni çağırıyor. Yani.
Tabii ki de orada ortaya çık diyeceğiz.
Yani biz ha- şey garsonuz. Yüzünü gizleyen yabancının masasına gidiyorsun. Oturmanı söylüyor.
Ya yürü masadan ayrıl.
Paralı askermiş lan bu. Dostum, görüyorum ki genç ve kuvvetlisin. Cam sana göre bir tam sana göre bir işim var. Ne dersin? Adamı katılalım mı lan?
Tamam katıl katıl bize para verir.
Sorun ne olduğunu bulmaya çalışıyor ve doğru yola gidiyorsun. Paralı asker, yerel halk yakındaki bir mağaradan gelen tuhaf seslerden şikayet ediyor. Ne olduğunu bulmam için tuttular beni ama yalnız gitmem te te ted ne diyor? Tehlikeli olur. Ya bu H'leri kim yapmış ya? Nasıl yardım edebilirim ki? Bir silaha ihtiyacım var. Silah alalım ilk baş.
Oo silah.
Evet de bende bir şey var. Hangisi?
O oldu ses. <laughs>
Paralı asker çantayı kılıç halkı ikisiyle bir ut şey yani. Of be arkadaşlar, bakın çok iyi ilerliyoruz ha. Paralı asker kılıç halk tamam ut arasında seçiyor.
Harika bir seçim.
Harika bir seçim. Handan çıkıyor ve ormana gidiyorsun. Çok geçmeden bir mağaraya ulaşıyorsun. İçeri gir. Planını tartış. Plan. Yani ilk başta arkadaşlar plan yapılır.
Aha.
Ne? Ha, kalkanın hazır şekilde önden girmeye karar veriyorsun ve üstüne gelen ateş topuyla yaptığın şeyin doğru olduğunu fark ediyorsun. Ateş topu kılıçla kalkanı eritiyor. Elindekileri atıyorsun. İçeri koş.
İçeri koş.
İçeri koşuyorsun. Karşına yepyeni büyü, büyüler fır, fısıldayan bir büyücü çıkıyor. Neyse ki ortağın büyücüyü anında sersemletiyor. Of arkadaşlar, büyücü mü olacağız lan?
Var araştıralım.
Mağaranın içinde bir simya masası ve köyün haritası bulunuyor. Görünüşe göre büyücü köyde bir şey arıyordu. Ne yapalım mesela yani? Mağarayı bence araştırmayalım ya.
Tamam, gidip ödülümüzü alalım. Ama ödül de.
Evet, ödül ne?
Al ödülü.
Ama mağarayı bakın şimdi arkadaşlar. Bizim kalbimiz bir. O yüzden bence gidip ödül alalım çünkü
Bari açınca içinden kurt çıkar.
yani hayır, bir büyü mesela bize bir zarar falan verir belki ama ama büyücü olma ihtimalimiz de var.
Hı? Hadi ödülü al.
Sence hangisi?
Büyücü olursak şerefsiz oluruz.
Ama geber. Ne alaka?
Allah büyüyü yasaklamış.
Doğru be, büyü yasaklanmıştır.
Hı.
Seç. Mağarayı aramak yerine köylülere dönüp sorununu çözdüğünü haber veriyorsun. Köylüler büyücü yakalandığı için oldukça memnun, paralı askeri cömertçe ödüllendiriyorlar. Askerin ismini öğrenmenin vakti gelmedi mi? Senin sayende olduğunu açıkla.
Paralar, paralar.
Paralı askerden
Paralar payımı isterim.
bence de. Hayır, pay istemiyoruz. Paralı asker çok kızdı. Paralı asker yeni düelloya ölürüz ama yani.
<laughs> Reddet.
Kabul ettim. Of, düello başladı. Rakibin sana hücum ediyor. Savunmaya hazırlan. Saldırıya hazırlan. Savunmaya hazırlanalım. Savunmaya geçiyorsun. En azından öyle yapıyorsun. Sa salınarak falso al. Avantajlı konumdasın. Hızlı ve düz bir saldırı. Bak. Adam ser şey yaptık, sersemledi. Şimdi bum mu yapalım yoksa savuralım mı?
Boom.
Bum.
İleri atıp bıçağını sallıyorsun. Düşmanı yaralansa da hala ayakta ve dövüşmeye can atıyor. Bak, aceleci olmayalım.
Bitir. Tamam hadi tamam.
Rakibin çaresizce öne atılıyor ancak darbeyi savuşturuyorsun. Durumdan faydalanarak ölümcül darbeyi indiriyorsun. İndir!
Darita.
Başlı paralı askerin kafasından düşüyor. Kalabalıktan biri onun haydut olduğunu anlıyor. Kellesi için sağlam bir ödül alıyorsun. Arkadaş, esnafı ne böyle?
Oy. Voley voley.
Money, money hadi. Sonraki bölümme harita mı? Harita ne?
Haritayı alırsak
Aa, bu böyle bir şey de varmış lan. Bak.
haritamız var zaten.
Bak böyle bir şey varmış. Neyse tamam. Geri dön.
Tüccar.
Sonraki bölüme mi geçelim?
Haritamız var. Sonraki bölüme geçelim.
Ama belki başka bir şey gelir.
Ama haritamız var.
Doğru. Sonraki bölüm.
Devam edecek hepinize bay bay, yeni video için on beş like ve yüz izlenme lazım, hadi bay bay.